Arkadaşlar Miray'la bugün video çekeceğiz bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi onun en istediği şeyi aldım ben ona.
Abi sürpriz mi aldın?
Bugün o yokken ben onu aldım. Şimdi açsın bakalım.
İnşallah istediğim şeydir. Telefon süsü falan. Ay teşekkür ederim.
Versene bir seç. Hangisini, ben hangisini istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
Patlıyordu.
Şu moru istiyorum. Ondan sonra şu pembe de güzel gibi.
Sonia Angel almışlar.
Sonra da şu yeşil de güzel.
Ben de göstereyim. Ya bana fark etmez, hepsi çıksın ya.
Evet, hepsi de güzel.
Sadece şurada güzel ama ben şunun çıkmasını çok istemiyorum. Patlatılmıyor mu bu? Patladı. Ama çok...
Bekle, bantı var ilk.
Hani bana bu mu çıktı ki?
Bekle bekle.
Hayır çıkmamıştı. Patlattım arkadaşlar. Patlatamadım daha doğrusu. Çünkü aldığımız her
Herkes patlıyor, patlatıyor Özlem ya filan mesela.
12 tane secret istiyorum ben. Secret.
Sigaratı mı var?
Secret'ı görmedim mi bekle?
Bekle, ben açayım kutuyu.
Tamam aç. Arkadaşlar ben.
Paketi oluyor muydu bunun?
Ha?
Paketi oluyor muydu? İlk ben bakayım.
Tamam. Ben bak. Ama ben poşetiyle açayım.
Tamam. Bekle sen.
Arkadaşlar Sonia Angel'ın içi nasıl oldu?
Oo, bekle.
Gözüküyor mu?
Ben açayım sonra sana vereyim, tamam mı?
Ben açayım. Ben açayım. Neyse sen aç. Yüzümü kapattım.
Şöyle paketi var. Bir sürü seçeneği vardı. Orada çalışan abla gösterdi ben bundan aldım diye. Biz de bundan aldık. Bu daha güzel. Şimdi açıyoruz. Açalım arkadaşlar. Hangi renk çıktı?
Güzel mi?
Bekle, bakamadım daha. En istediğinden çıktı Serra'nın arkadaşlar. Şöyle. Bak.
Ver bakayım bana. Ben bunu çok istiyordum.
Hangisi çıktı bakayım? Şundan çıktı, şundan.
Bakın. Ay, ne istedim.
Paketi de bayağı bir güzel.
Arkadaşlar ama şu filden çıkmasını iyi ki fil çıkmamış. Fil çıksa yani çok sevinmezdim. Ama bu çok tatlı değil mi?
Anneme göster be.
Size yapıyorum, çok tatlı.
Ben de kendime ne aldım biliyor musunuz arkadaşlar?
Melek. Sen göster, ben de anneme göstereyim.
Şundan aldım. Nerolu.
Anne.
Yanıyor ışığı bu arada.
Bak nasıl, ne çıktı sence?
Evet arkadaşlar, sizi öp. Bu arada bu kişilerden bende bir sürü var. 3 tanesi benim. Abone olursanız size de göndereceğim.
Arkadaşlar çok çirkin kokuyor. Bugün aldık bunu.
Ben aldım hepsini. Bu pakette benim.
Ben oyuncak diyorsunuz da telefon şeyi deseydiniz.
Dora bak bunu böyle yabancılar şey yapıyor. Şey yapıyor.
Nisa Gil'de de var bundan.
Şey o takma şeysi annem bana verdi. Bilgisayar yapacağım onu.
Neyse arkadaşlar, sizi öpüyorum. Ben bunu Sonny Angel'ı telefonuma takmak için çok heyecanlıyım. O zaman bay bay.